Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle T C G Card Shop oynuyoruz. Serisine başladık. Ee, ilk bölüm. İlk bölüm de. Aa, tamam bir şey yokmuş. Ee, dur. Shop yazalım. Tamam. Hoş geldiniz. Şimdi ben oynamıştım bu arada da ondan biliyorum. Öyle. Bir sipariş edelim arkadaş. Ha, dur. Onu şöyle yapacağız arkadaşlar. Şöyle bir alalım. Allah aşkına. Şöyle bir alın. Ki Allah cezanı versin. Bunu bir açalım. Şu çöpü bir atalım. Açalım. Şimdi bunu da atalım. At lan. Çık anasını satacağım şimdi. Çık. Çok sinirlendim ya. Şunları bir koyalım. Şunları da koyalım. Hepsini bir koyalım. Koy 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 koy. Tamam. Tamamdır. Ben açacağım şimdi. Bir dakika. Oğlum çık şuradan. Bunları beş dolardan satarsak iyi para. Tamam şunu da koyalım. Açmayacağım şimdi. Dur. Fiyatını gireyim. üç dolar. Abi girin bakalım. Bakalım nasıl bir seri olacak. Oh. Fişne suyu. Kana rengi veren ne? Fişte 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 suyu. Bakayım. Oh. Ben bunları beş dolardan da satarım aslında ama. bir lira zam, bir lira zam yapsam. Oyunda Türkçe yok ya. Bu kötü. Bu oyun yapan da süpermarket yapan. Galiba. on ikiye. Hop. Aa, onları alırken ben şurada yeni ürün sipariş edeyim.
Oh my god. Aa, şöyle şurayı da şunla şurayı da bir kaplayalım. Şöyle. Bunları bir koyalım. Tamam. Şunu da şöyle yapalım, kapatalım. Aynen. Sen çok sıcak oldu be. on iki dolar. Bakayım. beş dolar. yirmi yedi X P. Lan korku oyunu oynayacağım da. yirmi dört dolar. Şundan da koyalım. Yani bayağı iyi satıyor da biz bunun için kazanamıyoruz ki. üç dolar yetmez ki. on beş kuruş zam yaptım. Koysana oğlum. <laughs> Ne oluyor? Aa, oha. Oha. Tamamdır, bunu da koyalım. Oo. Abi kimse de gelmiyor ya. Değil mi abi? Şu, şu şunu anlamadım. Oha. Dayı ne yapacaksın? Satış mı yapacaksın? altı dolar. bir yirmi beş şöyle bir şöyle on kuruş. Hoş geldiniz. Bunları da bir kapatalım. İyi para kazandık yalnız chat. Chat diyorum ya. Kike'de erişim engeli geldi. E- Erişim engeli Kike gelmedi. Onun yayın şeyine abi bok kokuyor. Anam bok gelmezse. Dur bakayım. Tamam, ondan da var. Şunu anlamadım. Şunu anlayamadım. Şu, ha büyütme. Oyunda Türkçe yok ya. Allah razı olsun. Tamam. Ee, bunlar da güzel ha. Bunlardan da alacağım. Alacağım, her şeyi alacağım. Ha, böyle altmış iki de oluyor. O zaman bir tane biraz farklı bir çılgınlık yapacağım. Çılgınlığa bak.
Hadi. E, benim bunları boyuyoruz şuraya. <laughs> Şöyle heh. Şu ürünlerden alayım bir dakika. üç yüz şöyle üç yüz desek alalım. Arkadaş şunu da iki dakikada koyayım. Ee, böyle şöyle yapacağız. Ben bir gerizekalılık yaptım belli. üç yüz tane bundan almam, alacağıma gidip koy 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 koy. Abicim sen alayım ben koyayım, sen alayım ben koyuyorum. İçinde var mı bunun? Aa, kalmış. Şöyle fırlatalım. Anasını satayım. O G videosundan sonra.
Ha, şimdi oldu. Sesim geliyor mu? Çıkarmışım mikrofonu ayarını. Dur. Şunları bir koyalım. on üç dolar. on üç sekiz sekiz beş. Oğlum hiç vermeseydin. bir dolar. Tamam. F P S niye düştü lan? F P S'in düşmemesi lazım ama ben şunu şurayı bir fırlatayım. Hı. Aa, geldi. Abi bir ürün almak bu kadar zor olamaz ya. otuz bir. otuz bir kere maşallah. Burası depo. Ha, bu ürünler aslında on iki dolar da ben bunu on beş dolara sattım. İşte öyle yüzde yüzde yirmi, yüzde yirmi, otuz. Zam işte. Zamcık.
Abi siz hep aynı ürün alıyorsunuz. Biraz farklı ürün olun ya. <clears throat> otuz bir. Oo, on dolar mı? Bu nasıl mahalle lan böyle çöplük götürüyor. Şunlara bakayım. Tamamdır. Şurada biraz kalmış. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Ee, kırk dokuz, otuz sekiz, ee, beş dolar. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Her şeye hoş geldiniz. Anasını. beş dolar. Görüşürüz. İyi günler der insan arasında diyeyim. Gerizekalılar. Bu ne oğlum, kapıya sıkıştım. Saygısız bunlar ya. İyi günler falan der insan. Hoş geldiniz ha. Bir müşteri daha geliyor. Hmm. Bana üst, benim üstüme geliyor anasını. Hadi. Bir tane aldı. on sekiz yaşında tam on on sekiz yaşında tam benlik. Dayı burası shopçu mu parfümcü mü ben anlamadım ya. Tabii ucuz olur size her şey. Sıfırlık rakam var size, bizden yirmilik rakam olsa günü bitirdik. Zarar etmişiz. Full zarar etmişiz. Ne kar ne de bir kazanç elde, elde edememişiz. Fakirlik diz boyu.
Vallahi fakirlik diz boyu. Şunları şöyle. Heh. Ee, bunlar ne lan? Ee, şu artıştaymış. Nasıl bir artıştaysa. on üç lira olmuş. O zaman biz bunu bu on altıdan alan gel abi. <laughs> Gel abi adına kebap yiyelim. Çok da bağıramıyorum. Annem babam var. Aile işi ne yapacaksın? on sekiz yaşında tam benlik. Şöyle bir alalım. on altı sen. Ee, sen ne alacaksın? Bak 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 bayağı aldı. Bitirdi orayı. Bir gün şaşırtın beni ya. Bir gün bir şaşırtın kardeş. Neymiş yani? on sekiz yaşında tam benlik. Değil mi dayı? Bir editlemek çok zor ya. Hmm, dört dolar dört şöyle bir on beş altı. Havalar da bir ısı so ısınmadı diyecektim. Soğumadı gitti. Eylül'ün yirmisindeyiz. Dayıya bak. Sanki tövbe Allah'ım ya. Pornodan çıkıyor sanki. Allah'ım yarabbim. Ama her yer ağaçlık ha. Bak yeni dikilen ağaçlar var. Şu. Nerede baş var bunlar? Ne bunlar büyümemiş bile. Bura, aa ne güzel. Aa bizim orası gözüküyor. Aa alan olmuş güzel. Zengin olduk ha. Şunları alalım biraz. Oo dayı almış da almış. Beşlere de bahşiş bırakır insan. Neymiş yani on sekiz yaşında tam benlik.
Şu, heh, hoş geldiniz. Tamam, on altı dolar. Aldık. Merhabalar. Merhabalar diyor. Ben niye merhaba diyorum? Satıcıyım ben. Sabahın on biri. <laughs> Çok şey kazanamadık. Ama şundan bir sipariş edeyim ben. Şundan bir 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 kere ya. Heh. O bayağı kazandırıyor bak. Aa, bir şey almadan geri döndü. İbibik ya. Niye o zaman buradasın dingil? Alacaksan gel kardeşim, almayacaksın. Gelmeyin yani. Şunları da şöyle heh. yirmi iki altı şey ay ananın bir otuz beş otuz beş nokta otuz sekiz. Ee, bir dolar yetmiş yedi sent. Tamam. Yani o da bir tane vuracağım. Evet, bu ne? Kumlar mı bu lan? Ha, oyuncak. Mümkün figürünü açmak için beş yüz dolarımız lazım ki bunları da satabiliyoruz. Bunlar iyi para eder ha. İki ben anlamadım. Tanesi sekiz dolar mı? Galiba. Şunlardan açacağız. Aa bak. Alalım şöyle bir beş tane alalım. Neymiş yani on sekiz yaşında tam benlik. Sigara mı bu ne? Abi sigara şu fiyatını söyle bir iki dolardan sat bunları. Ne olur da olmaz. on dokuz on dokuz otuz sekiz. Tamam. Ürünleri şöyle alalım. Fırlatalım. Alalım. Fırlatalım. Fırlat. Hiç her şeyi zam getirmemiz lazım. Bunları böyle kazanç edemiyoruz yani.
Ne oldu dayı? otuz dolar yirmi sent istiyorsa yirmi lira istiyorsun. Bunu ben on beş dolara bırak. Hmm, teklifimi kabul etti. Ne yapıyorsun dayı? Allah'ım ya. Adam ürün alıp bana satıyor. <laughs> Şöyle bir şunları da alalım. Aha. Ya dayı iki tane işin gelmiyor ya. altı kırk altı altının altısı kırk altı. Ne oldu dayı yine ya? Ay anasının üç dolar. Tamam hadi. üç elli altı. Siktir git o zaman. Oğlum almayacaksanız niye buradasınız? Gelmeyin kardeşim. Abi çok sinirlendim. Şu an acayip sinirlendim. Ben bunları hak edecek için ne yaptım? Bakayım biraz da insanlara. Oo, ilk kez kadın geliyor bu arada. İlk kez kadın geliyor. Lan kasaya doğru gidiyor. Bunu ben alamaz mıyım buradan ya? Ee, şöyle sana şöyle vereceğim. Bakayım dört dolar. Sana oha. Maşallah Allah. Tamam abi. Sen de ver. dört dolar. Şöyle yapacağım.
Artık ürünleri buraya koyacağım. Götümün dibinde olsun. Şimdi oh işte işte. Şimdi başlıyoruz. Ankara herkesi güldürür. yüzde yüz enerjisi var. Ankara aa, aa reyonumuz yok. Şimdi fark ettim. Reyonumuz yok bizim amına koyayım. O zaman şöyle yapacağız. Ay nasıl yapacağız? Şunları şuraya doldurayım. Ha. Bunu buraya kalmadı. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Sefa'yı tanıyor musunuz? Sen de ver. Alt tarafı Sefa'yı tanıyor musunuz? Dedim. Niye öyle değil. Ee, şöyle. Harika ya. Bak ben size dedim. Öyle koyduk. Tamamdır. Ee, aynen şundan. Tamamdır. Aa, içi doluymuş. Parfümlerden kaç tane kaldı? otuz iki, on beş. Işığımızı açalım. Ya, ürünler yalnız dağınık ya. Bu nasıl sinir oldur. Ha, depo gelecek yakında, bekleyin. Şöyle şöyle yapalım. otuz bir. Dayı sen ne aldın?
Abi geliyorlar böyle. Aa, neye aradım ki şu an? Bayağı bildiğin kart satıyor. Çok güzel. Bak şunlar çok satıldı ha. Oyunu da al. seksen yedi dolar. Chat seksen yedi dolarlık ürün aldı. İnanamıyorum. Buraya fırlat. E bitmiş. Bitmiş mi o? Ne olmuş? Tam şimdi bitti. on sekiz yaşında tam benlik. Sen de ver bakayım yedi dolar. Ee, beş şöyle otuz dokuz. Tamamdır. Siktir gidin artık evinize. Bak gidiyor gidiyor. İkinci günde videomuzu bitirelim burada. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz ee, ben videoyu bitiriyorum burada arkadaşlar. E, videoyu beğendiyseniz serinin devamını istiyorsanız like atmayı, bir de abone olmayı unutmayalım. Bunun editlemesi var daha. Ee, ondan üzere görüşmek üzere, bay bay.